Türkiye'nin ve dünyanın her yerinden S kasaları dönüştürmeye ve aynı şekilde makyajlamaya devam ediyoruz. Çok soru var. Nasıl olur? İnanamıyoruz. Olmaz. Arkamda yapılıyor. Çok da örnekleri var, yapıldı. Aracımız Bursa'dan geldi. Aşağı yukarı 20 gün ve bir ay arasında bir süre zarfında oldu. İçi dışı A'dan Z'ye dizayn paketi, koltukları, ekstra olarak kapı döşemesi, torpidosu. Arka multimedya ekranları, halısı. Biraz tasarımı değiştirdik. Videoda zaten detaylar çıkacak ortaya. Aracımız 2006 modelden 2021 model jenerasyona dönüştürüldü. Bütün uygulaması, kaplaması, aracımızın komplesi, bel altı siyahı ve üst grisi çift renk olarak, iki renk olarak kaplandı. Aracımız hem iç hem dış A'dan Z'ye 2021 modele çevrildi. Bu uygulama yapılırken folyomuz ultra parlak siyah folyo kullanıldı. Çizilmeye karşı garantili. Ekstra olarak high gloss görünümü sayesinde her daim parlak. Aracımızı sizlerle bırakıyorum. Ambiyans aydınlatmalarını ve starlight tavanlarını da ekstra olarak sunuyoruz.